Merhaba sevgili dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İnşallah bu dersimizde çok kıymetli bir duayı sizlerle paylaşacağız. Ve günlük hayatımız içerisinde birçoğumuzun ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz bir dua bu. Borçtan kurtulmak için, maddi manevi rızık için, bereket için, zenginlik için okuyabileceğimiz duaları inşallah bu dersimizde sizlerle paylaşacağız. Borçtan kurtulmak için ne okuyabiliriz? Ayetlerden, hadislerden, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği dualardan, sahih hadisi şeriflerden oluşan duaları paylaşıyoruz sizlerle. Kardeşlerim, borçtan kurtulma anlamında okuyabileceğimiz dua şöyle. Bismillah. Allahümme faricel hemmi, kâşifel gammi, mucibe da'vetel muzarrine, rahmanid dünya vel ahireh ve rahimehuma, ente terhamuni ferhamni rahmeten tuğnini biha an rahmetin men sivake. Dua bu kadar. İki buçuk satırlık bir dua. Birkaç kez okumak suretiyle ezberleyebileceğimiz bir dua. Allahümme faricel hemmi, kâşifel gammi, mucibe da'vetel muzarrin, rahmanid dünya vel ahireh ve rahimihuma, ente terhamuni ferhamni rahmeten tuğnini biha an rahmetin men sivak. Manası ne peki bu duanın? Ey sıkıntıları gideren, kederleri kaldıran, zor durumda kalanların dualarına icabet eden, dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan sen bana merhamet edersin ya Rabbi. Senden başka kimsenin merhametine ihtiyaç bırakmayan bir merhametle bana merhamet et Allah'ım. Bu çok güzel bir dua, okuyabileceğiniz bir dua. Gün içerisinde istediğiniz adetlerde okuyabilirsiniz. Bir dua daha söyleyeyim sizlere. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel huzni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni ve zal'i ve zal'i deyni ve galebetir rical.
Bu dua da kardeşlerim, Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi. Ya Rabbi kederden, vel huzni, hüzünden, vel aczi, tembellikten, vel keseli, vel buhli, cimrilikten, vel cubni, borç baskısından, ve dal'id deyni ve galebetir rical. İnsanların kahrına uğramaktan ya Rabbi sana sığınırım anlamında bir çok güzel duadır bu. Yine mesela bir dua daha bu meyanda bu konuyla alakalı okuyabileceğiniz bir dua. Allahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Rahmanud dünya vel ahireh ve rahimuhuma tu'tihuma men teşâ ve temna'u minhuma men teşâ. Erhamni rahmeten tuğnini biha an rahmetin men sivak. Bu dua da kardeşlerim yine çok güzel, çok kıymetli bir duadır. Allahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ'u ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ. Biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Rahmanu dünya vel ahireh ve rahimuhuma tu'tihuma men teşâ'u ve temna'u minhuma men teşâ. Erhamni rahmeten tuğnini biha an rahmetin men sivak. Efendim bu da mesela ne demek? Ey mülkün sahibi Allah'ım, mülkü istediğine verirsin. Mülkü istediğinden de çeker alırsın. İstediğini aziz eder, istediğini hor edersin. Hor etmek senin elindedir. Senin her şeye gücün yeter ya Rabbi. Ey dünyanın ve ahiretin Rahmanı, bu ikisini dilediğine verir ve bu ikisini dilediğine, e, dilediğinden alırsın ya Rabbi. Bize merhamet et ki başkasının merhametine ihtiyaç kalmasın Allah'ım şeklinde çok çok kıymetli bir duadır kardeşlerim. Zenginlik için, böyle fakirlikten korunmak için yine kardeşler e, okunacak tabi dualar var. Her toplumda zengin de var, fakir de var. Kur'an'da pek çok ayeti kerimede Allah Teala'nın hani istediğine e, hesapsız derecede rızık vereceği bildirilmektedir. İnsanlara malı, mülkü veren de alan da Allah'tır. Ancak Allah kimsenin emeğini zayi etmez. Yani çalışanın karşılığını verir. Bu itibarla insanlar çalışarak Allah'ın nimetlerinden faydalanmaya çalışmalı. Fakirlikten de Allah'a sığınmalı. Peygamberimiz şöyle dua ederek fakirlikten Allah'a sığınmış, bize de örneklik etmiş. Allahümme inni e'udhu bike minel kufri vel fakri. Bir daha söylüyorum. Allahümme inni e'udhu bike minel kufri vel fakri. Ne demek anlamı? Allah'ım küfre düşmekten ve fakirlikten Ya Rabbi sana sığınırım. Bir dua daha söyleyeyim bak size, çok güzel Arapçasını ve Türkçesini paylaşacağım bu duanın. Allahümme inni e'udhu bike min zevali ni'metike ve tahavvuli afiyetik ve fucaeti ni'metike ve cemi'i sahatik. Allah'ım nimetinin yok olmasından, sağlık ve afiyetin bozulmasından, ansızın belaya uğramaktan ve her türlü e, gazabından Ya Rabbi sana sığınırım. Allahümme inni e'udhu bike minel keseli vel herami vel mağrami vel me'themi. Allahümme inni e'udhu bike min azabin nari ve fitnetin nari ve fitnetil kabri ve azabil kabri ve şerri fitnetil gına ve şerri fitnetil fakri. Bak bu da yine çok kıymetli bir duadır. Allah'ım tembellikten, ihtiyarlıktan, günahtan, borçtan, kabir fitnesinden, kabir azabından, cehennem fitnesinden, cehennem azabından, Ya Rabbi zenginliğin fitnesinin şerrinden sana sığınırım Ya Rabbi. Fakirliğin fitnesinin şerrinden sana sığınırım Ya Rabbi şeklinde bir duadır. Allah-u Teala borçtan, dertten halas eylesin. Allah'ım kazancınıza Halil İbrahim bereketi versin. İnşallah videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.